bir versus bir oynuyoruz. Arkadaşlar bir sıfır. bir bir öldük. Ama yine yapacağız. Arkadaşlar şimdi adamın arkasından geliyorum. Ama yine öldüm. iki bir. Şu an arkadaşlar üç iki. Şimdi adam iniyor. Çok gerizekalı bir tane. Ve üç üç.
Oha.
otuz dört vurdum. yüz olabilir ama yani vurdu. dört dört şimdi. beş dört. Evet arkadaşlar şimdi beş dört. Ha bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok iyi vuruş. Ama yedik.
Sasuke. Of.
beş üç altı beş.
sekiz, altı altı şimdi bakalım kim yenecek. Evet arkadaşlar, şimdi adam çatıda. Çok iyi, çok iyi. P doksan'dan daha iyi A V M'de haberiniz olsun. Şimdi P doksan gidiyor. Ha, A V M hayda, bu da A V M'yi seviyor. Ve yüz seksenden yine. Evet arkadaşlar, şimdi o adamı vurduk bir daha. Şimdi dokuz yedi. doksan üçten bir daha. doksan üç, doksan üç. Şimdi uy, çok iyi. ona yedi. Hayır. doksan üç, yüz sekiz. Çok iyi. on bire sekiz. on ikiye sekiz. Evet arkadaşlar.
M P
Buradaymış.
P doksan.
Şimdi
T D M.
yüz seksen yine. on üçe sekiz.
Aga be.
Yine aynı yer üste çıkacak. Şuraya orada mıydı? Okuttum.
doksan üç ama o sıfır. Bakalım bir daha vurduğumuzda ölebilecek miyiz? Vuramadık. Havada vurabiliriz. Hayır. Şöyle
Şu.
çok yaşa. on üç ona dokuz.
Lan sen de oynuyor adam.
Hiç bombası attı. dokuza on üç iniyorum. iki sıfır on dört on üç dokuz. Bu kadar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi adam vurdu. doksan altmış altıdan vurdu. Ben doksan üç. Ve yine doksan üç ve victory. Abone olmayı ve like atmayı görüşürüz. Atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bye bye.